Trafik akışının yönü ve direksiyonun sağda ya da solda olması günlük yaşantımızda düşündüğümüzden çok daha fazla etkiye sahiptir. Hangi tarafta araç kullandığımız, yaya geçitlerinden alışveriş merkezlerine kadar birçok alanda alışkanlıklarımızı şekillendirir. Bu konunun önemi sadece sürücüler için değil, yayalar ve şehir planlamacıları için de büyük bir fark yaratır. Farklı ülkelerde uygulanan sistemler kültürel ve tarihi nedenlerle çeşitlilik gösterir. Bu bölümde trafik akışının yönünün ve direksiyon konumunun hayatımızı nasıl etkilediğini birlikte keşfedeceğiz. Trafik akışının yönü tarih boyunca farklı uygarlıklar tarafından çeşitli nedenlerle belirlenmiştir. Eski Roma İmparatorluğu'nda yolun solundan gitmek yaygındı. Bu çoğunlukla sağ elini kullanan insanların kılıçlarını rahatça çekebilmesi için tercih edilirdi. Ortaçağ Avrupa'sında da benzer uygulamalar görülmüştür. Sanayi devrimiyle birlikte at arabalarının ve daha sonra otomobillerin yaygınlaşmasıyla bazı ülkeler sağdan, bazıları ise soldan gitmeye başladı. İngiltere gibi ülkeler sol tarafı korurken Fransa ve Amerika gibi ülkeler sağ tarafı tercih etti. Bu farklılıklar hem toplumsal alışkanlıklar hem de teknik ve askeri gerekliliklerden kaynaklanıyordu. Günümüzde ise trafik akış yönü ülkelerin tarihsel geçmişine ve uluslararası standartlara göre belirlenmeye devam etmektedir. Dünyanın farklı ülkelerinde direksiyonun sağda veya solda olmasının kökenleri tarihsel ve kültürel gelişmelere dayanır. Orta Çağ Avrupa'sında insanlar genellikle yolun solundan giderdi. Çünkü sağ ellerini savunma amaçlı serbest bırakmak istiyorlardı. Zamanla at arabalarının ve araçların yaygınlaşmasıyla bazı ülkeler yolun sağından gitmeye başladı. İngiltere ve eski kolonilerinde sol şerit geleneği korunurken Fransa ve Amerika gibi ülkelerde sağdan gitmek benimsendi. Pratikte ise yol altyapısı ve araç üretimi gibi faktörler bu tercihi pekiştirdi. Sonuç olarak direksiyonun hangi tarafta olduğu hem tarihsel alışkanlıkların hem de yerel ihtiyaçların bir yansımasıdır. Dünyada direksiyonun sağda olduğu ülkeler arasında Birleşik Krallık, Japonya, Avustralya, Hindistan ve Güney Afrika gibi birçok ülke yer alıyor. Bu uygulamanın kökenleri genellikle tarihsel ve kültürel nedenlere dayanıyor. Direksiyonun sağda olması özellikle sol taraftan akan trafikte yayaların ve sürücülerin güvenliği açısından avantaj sağlayabiliyor. Ayrıca yolun kenarına yakın oturmak sollama sırasında daha iyi görüş imkanı sunuyor. Ancak uluslararası seyahatlerde araç kullanımı zorlaşabiliyor ve araç ithalatı veya ihracatı sırasında uyum sorunları yaşanabiliyor. Bu nedenle her iki sistemin de kendine özgü avantajları ve dezavantajları bulunuyor. Bugünkü bölümde ele aldığımız konuyla ilgili sizin düşünceleriniz de bizim için çok değerli. Sizce bu konuda en önemli unsur nedir? Fikirlerinizi ve deneyimlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Ayrıca benzer içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Katılımınız topluluğumuzu daha da zenginleştiriyor.